Efendim hayırlı olsun Malik Bey.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bugün Yaza Merhaba Partisi'ndeyiz.
Evet, camiamızdaki arkadaşlarımızı, tanıdıklarımızı, sevdiklerimizi, sevenlerimizi kliniğimize davet ettik. Yaza Merhaba Partisi düzenledik. Hep beraber burada kutlayıp inşallah işimize, gücümüze devam edeceğiz.
Hayırlı olsun diyoruz. Değerli konuklarımız da var Songül Hanım.
Evet, Songül Hanım da burada. Sağ olsun, bizi hiç yalnız bırakmıyor.
Biz aile dostuyuz zaten.
Evet, aile dostumuz kendisi.
Haftanın 3 gün 4 gün beraberiz.
Evet, çok güzel.
Hı hı.
Onun dışında hani böyle bir sizin doktorunuz diyebiliriz tabii ki, değil mi?
Ya benim genelde sevdiğim kişiler doktorum oluyor. Doktorum olduktan sonra aile dostum oluyor. Sonra ailem gibi oluyor. Her şeyi biliyorlar yani.
Evet.
Zaten çok az dost oluyor biliyorsun. Arkadaş var da herkes arkadaş merhaba dediğim. Ama dost farklı. Onlar benim dostlarım. Bir de güvenmediğin, işine inanmadığın kişiyle şey de yapamazsın.
Evet, çok güzel.
Öneremezsin de, çıkamazsın da. O yüzden bana bir şey söylediklerinde diyorum hocama gidin. Hocam en doğrusunu söyler size.
Evet, o zaman en doğrusunu alalım. Sürekli Songül Hanım haber oluyor.
Heh. Anlat.
Her kuaförden çıktığı zaman haber oluyor. Şurasını yaptı, burasını
Evet.
Bunun konusu ne bunun?
yaptı.
Bunun sıkıntısı ne?
Songül Hanım'daki estetik,
Buna yazık değil mi?
Şimdi şöyle,
merak eden Songül Hanım'daki estetikleri bize söyleyebilir misiniz?
şimdi ben sadece kendi yaptığım işlemleri söyleyeyim. Öncesinde de tahmin ediyorum neredeyse hiçbir şey yok. Biz sadece orta yüze ufak bir temporal lift yaptık.
Hı hı.
Çok kısıtlı bir zamanımız vardı. En kısa sürede iyileşmesi en iyi olan, en hızlı olabilecek hangi işlemi yaparsak iyi olur diye düşündük ve bunu yaptık. Onun dışında ekstra bir işlem yapmadık. Sonrasında herkesin yaptırdığı işte ufak tefek dolgu, botoks, onun dışında bir şeyimiz yok.
PRP'lerimiz, bakımlarımız, vitaminler.
PRP yaptık, cilt bakımımızı yaptık. Onun dışında ekstra bir şey yapmadık. Yani nedir? Göbek çevresine, kalça çevresine, bacaklarına falan hiçbir şey yapmadık. İşte saçına başına hiçbir şey yapmadık. Onları Fatih Bey düzenliyor, yapıyor. Fatih Bey saç yapıyor, yüz yapıyor, ondan sonra vücut değişiyor.
Ki ben yap diyorum.
Öyle görüyorlar ya da öyle görmek istiyorlar.
Ben ne diyorum? Küçült beni diyorum, ufalt beni.
Evet.
Yani hakikaten öyle diyorum.
Evet, yani bizim cerrahi olarak sadece yüzüyle ilgili işlemimiz oldu.
Ama Songül Hanım da normalde de güzel bir insansınız. Yani doğal güzelliğinizi koruyorsunuz.
Ya eski resmi şöyle oluyor bende nedense. Bu benim seyircilerim, beni takip edenler 17 yaşındaki resmimle 50 yaşına gireceğim neredeyse o resmi yan yana koyuyorlar. Anneleriniz değişti, kız kardeşleriniz değişti, <laughs> bütün aile değişti, nesil değişti. Yani nasıl olabilir? Ben gene kendimle gurur duyuyorum. Bu yaşa kadar kendimi doğru düzgün, bu yaşta daha fit halde seyircilerimin karşısına çıkabiliyorum yani bakımlı bir halde ki çok özel bir şey yapmıyorum aslında.
Evet. Toplamda kaç operasyonunuz oldu yani? Onu alalım.
Yani en çok operasyonum burada 3 kere oldu.
Bitirelim bu işi. Yani,
O da şöyleydik çünkü bu kadar oldu. Hala hala yalvarıyorum, diyorum ki biraz daha mı küçültsek hani bitsin. Çünkü ekrana çıktığın zaman çok büyük sorun oluyor. Elbise olmuyor, kopçası olmuyor. Hakikaten orada azar işitiyorsun, diyorsun ki ya niye küçültmedin Songül Hanım?
hı hı.
Bir öyle diyorum, sonra vazgeçiyorum. Kendimi de seviyorum vücudumu. Çünkü ben balık etli kadın seviyorum. Yani erkek olsam herhalde dişi balık etli görünen bir kadınla evlenirdim.
Evet. Yüzde ne estetiğiniz var efendim?
Yüzde şuram var.
Ama hocam şurayı da yaptı.
Temporallik.
Bura çok önemli nedense.
Temporallik, evet, temporallik.
Şura hani bir yaş aldıkça şurası uzuyor ya.
Evet.
Burayı yaptı hocam. Bir de PRP'lerim, bakım yani vitaminlerim, bir de botoksum.
Evet. Onun dışında ekstra bir şey yok.
Bir de şahit olduk, yanlış mı? Gözleri küçültmek gibi bir şey.
Yok, keşke büyütse, göz bu kadar hayat.
Yok. Değil. Göze hiçbir şey yapmadık. Göz çevresini yaptık.
Keşke yapsa.
Evet, İhtiyacı yok.
Orta yüz ve göz çevresi.
İhtiyacı yok.
Yok, gerek yok.
Hayır olsa ben hatta büyütsün isterim yani.
Gayet iyi. Her şey gayet iyi.
Şöyle çok fazla dokunmaya gerek yok. Çok fazla değişime zaten karşıyım. Malik Hoca da şeye girerken, ameliyata girerken hani çok normalini yapıyor ki abartı değişiklikler ona da zarar verir, bana da zarar verir. Böyle minimal böyle gidiyoruz ama aslında bu seyirciye saygı birazcık.
Evet, bağıran estetikler değil, doğal estetikler, güzel gösteren estetikler ama doğal sınırlar içerisinde estetikler yapmak istiyoruz.
Evet. Hani şeyi sevmiyorum. Çok yanak, çok dudak. Hani yok, daha doğal, daha güzel yaşlanmak. İnşallah yaşlanmayı sonlandıracak bir aşı bekliyoruz. Yeter artık. 30'umda kalmak istiyorum.
Kim bilir?
Ben Tokatlıyım.
Kim bilir? Çok yakında çıkabilir.
Toprağım öyle.
Evet.
Çıkarsa da uygularız.
İnşallah.
Bahsettiniz, kısaca geçerseniz. Yani estetiği sanatçılar yaptırınca sanki bir suçmuş gibi, değil mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Yani oradan
Ne kadar çok dışarıda iş kadını, ev hanımı var ve ben hakikaten gurur duyuyorum. Kendilerini sevmek için ellerinden geleni yapıyor. Kaşını yaptırıyor, yüzünü yaptırıyor, vücudunu yaptırıyor. Niye yaptırmasın? Olmuyorsa bebek doğuruyor. Kadın kendini sevmiyor, eşini de kendisini sevmediğini zannediyor. Niye? Ben olsam bir sürü imkan veririm yani ev hanımlarına. Yani maddi anlamda yetemeyecek kişilere imkan veririm diye düşünüyorum. Çünkü özgüven kendini sevmekle başlıyor. Aynaya bakıp ben seni seviyorum bugün diyorsan enerjin ne kadar yüksekse o kadar iyi.
evet. Son olarak çok gündemde estetik oluyor. Cenk Eren herkesi şoke etti. Bir fotoğraf paylaştı.
Çok beğendim. Ben hatta altına yazacaktım. Öyle bir karmayı geçti. Hatta Malik hocamla da konuştum. Dedim ki ne kadar yakışmış. Çok yakışmış bence. Son beğenmediklerim ki ikisini de çok seviyorum. Rafet El Roman. Hakikaten burası böyle şiş, kötü duruyor. Gökhan Özen'i çok severim. Arkadaşım zaten. Onun da burası güzel durmuyor. Bence erkeklerde çok gerek değil ama Cenk'e çok yakıştı. Çok yakıştı.
Neden Cenk Bey'in doktoru
Cenk yani bazıları hani şuradan inmiş gibi burayı buradan kaldırmak göz altından bir tık daha kolay. Ama yanak doldurduğun zaman daha çirkin duruyor. Burada bir yanak yaptırmak hoş olmuyor bence. Cenk'e çok yakıştı.
18 yaşına dönmüş resmen.
Çok yakıştı. Ben çok beğendim. İyi ki de yaptırmış. Yakışan olur ama ben hani mesela eşim var ya da bir sevgilim var ya da bir arkadaşım var. Küçük dokunuşlar yaptırmak istiyorsun ama erkeğin yaşlılığı güzel ya.
Evet.
Erkeğin buna ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Ama Cenk sahnede kendini estetik olarak gerdirmesi çok güzel olmuş. Öbürleri dolgu yaptırmış, olmamış. Keşke o Cenk gibi bir şeyi tercih etselerdi.
Evet. Son olarak sahnelere dönelim. Ekranlara neler yapıyorsunuz? Diziler, sinemalar, bir şeyler, müjdeleriniz var mı?
Dizilere dönsem mi acaba? Ama birini anne olarak oynamayı ben anne olamam.
Hala 17 yaşındaki ruhumla, <laughs> genç kız edasıyla. Yok, dizileri istemem. Sabah 6'da bir öyle TGRT zamanında olmuş bir tecrübemiz. Çok sabah 6'larda öbür sabah. O yüzden dizi oyuncuların aldığı paralara ben hiç şey demem. O ultra falan. Yok öyle bir şey. Dünyada kimler neler alıyor. Bugün arkadaşlarıma da diyorum, Kore dizilerini izliyorum. Senaryo efsane, müzikler efsane, anlatım efsane, saygı, sevgi, töre, edep, erkek, her şeyi gösteriyorlar. Niye bizim çocuklarımız dünyada? Sadece ne Müslüman ülkelerde, niye dünyada değiller? Kıvanç Tatlıtuğ, Kenan İmirzalıoğlu, işte bir sürü sayamayacağım kişi. Halit Ergenç. Niye yoklar yani? Niye onlar da oralarda değil? Niye onlar da bizim... Ha var belli bir yerde. Çok isterdim. Dünyada Türkiye'deki bütün aktörleri, aktrisleri tanısın isterdim yani.
En son Nejat İşler bununla ilgili bir açıklama yaptı. Artık ben dedi bu tarz şeyleri beğenmiyorum yani. Hep aynı şeyler, aynı şeyler. Yani aynı oyuncular diyorlar, diyenler var.
Ben genelde izlemiyorum. Hani bak ben şunu da dedim. Bu çok şey olabilir ama aynı sunucular, aynı şeyler, aynı sunucular. Ya şey gibi, memur gibi git ailem geldiğinde alayım. Ne yaptın? Niye kaçtın? Şimdi bizde normalde ben program yaptığım zaman da mesela kulağıma bir şey ya sormasam hani kader seni bir yola getirir. Niye öyle yaptın? Akıl veriyorsun ama onun geçtiği yollardan geçmiyorsun diyor ya adam. Önce benim giydiğim ayakkabıyı giy, ondan sonra konuşalım.
Size oyunculuk teklifleri geliyor galiba.
Kader. Çok geldi. Bana ilk Hülya Avşar'ın annesi teklif etmişti. Hatta Ezogelin'in video kasetini getirdi. Dedi ki seni Ezogelin'de oynatacağız Songül. Buna çalış dedi. Ben cesaret edemedim. TGRT zamanında çok fazla imza attım başrollerde. Çok da tanıdık isimlerle.
Son dönemde geldi mi? Son dönem.
Son zamanlarda değil ama dizi oyuncuları çok arkadaşım var. Onlar şöyle bir şey demişti mesela biri. Ya asolistler arıyor bize de bir bölüm yazsanız falan. Sen niye böyle şeyler? Ben öyle değilim mesela. Ben öyle bir şey. Dün Mesut Yer aradı beni mesela. Dedi ki arkadaşlarım seni arıyor. Sen hiç arayıp konuşmuyor musun? Dedim ki sen Mesut beni tanıyorsun. Ben insanları rahatsız eder miyim? Etmezsin biliyorum Songül dedi. Ben insanları arayıp bir şey istemem. Huyum da yok. Yapım da yok. Ve ben eğer bir şey çabalıyorsam olsun diye o iş olmaz Tarkan. Ben eğer evde oturuyorsam, işimde gücümdeysem benim arar bulur, gelirler beni evden alırlar. Öyledir ama boş durmuyorum. İnanılmaz kitap okuyorum. İnanılmaz profesörler dinliyorum. Birazcık spiritüel eğitimle ilgileniyorum. Enerjiyle ilgileniyorum. İnsanlara dedikodu yapmak, birinin kötülüğünü istemek. Hani o eski atasözleriyle yaşarsak süper. Hani iyi dile komşuna iyi gelir başına. Bu modlarda nötr, herkesin iyiliğini istiyorum. Kimse düşman değil. Geçen bir abla demiş ki gelsin benimle artık hani programa çıkalım falan. Dedim ki yok, nötrüm, kötülüğünü dilemiyorum. Eskiden yaşadığım hiçbir şeye beddua etmiyorum, kötülüğünü dilemiyorum. Ama nötrdeyim, kendi hayatıma bakıyorum. Herkesin de iyi olmasını temenni ediyorum. Küçücük bir hayatımız var. Bize çok böyle 100 yıl gibi geliyor ama kurban olduğum Allah orada yaradan bir saniyelik, 3 saniyelik mesafelerle ölüp gidiyoruz yani hiç gereksiz şeyler.
Son zamanlarda hangi kitapları okuyorsunuz?
Atayım sana, daha güzel olur. Şöyle yapıyorum aslında.
Etkilendiğiniz en son kitap hangisiydi?
Ya daha çok arkadaşlarımla görüştüğüm spiritüel eğitimciler var. Onlarla bir seanslar yapıyoruz. Evren. Dünyaya niye geldik? Niye varız? Benim görevim ne? İnsanlara ne vermek zorundayım? İyilik mi, kötülük mü? Mesela diyorlar ki dünyada kadın ve erkek eşittir diyorlar. Hiçbiri fazla. Hani diyoruz ya biz erkek az, kadın çok. Hayır, öyle bir şey yok diyorlar. Bir sürü bilinmesi gereken evrenle ilgili bir sürü şey var. Niye burada olduğun, burada olmanın nedeni tek madde değil. Ünlü olmak, para kazanmak, birini ezmek, ego yapmak, kibir yapmak. Asla bunlar değil. Birazcık onları araştırırlarsa içlerine dönüp kalbini önüne koyacak. Diyecek ki ben nasıl bir insanım? Kötü müyüm? İyi miyim? Kıskanç mıyım? Kibirli miyim? Arkadaşımın malında gözüm var, kocasında gözüm var, onun da gözüm var. Ben ne yapıyorum? Benim amacım ne? Bunu kendini eleştirip ortaya koyması gerek. Yani insan kendini tanıyacak. Bu fazla oldu biliyor musun? Millet diyecek ki ne oldu? Yusuf Güney gibi yani. Kankamdır. <laughs>
Hı. Tamam. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.